İsmim Berat, soyadım Yakın. Bu yıl lise 1'e geçtim. İşte pandemi sürecini böyle yapıyorum. Canım sıkıldıkça şöyle icatlar yapıyorum. Vaktimi böyle geçiyorum yani. İşte böyle. Bu araba, traktörüm için araba yaptım. İşte bu da traktörüm, arabam, kamyonum, gemim. İşte vaktimi böyle geçiyorum. Şu da uçağım. İşte böyle yani böyle yaptığımızda pervanesi dönüyor. İşte şu da arka kısmı. İşte bu malzeme falan buraya yapıyorum. Bu da arabam. İşte mesela bu kolu döndürdüğüm zaman kepçe kalkıyor. Şunu indirdiğim zaman kepçenin içindeki yük boşalıyor. İşte araba bunları da yaptığım zaman arabanın içindeki, motorun içindeki ışık yanıyor. İçinde ışık var. İşte böyle. Bunu da böyle yaptığım zaman bu da böyle. İşte böyle yaptığım zaman da tamper kalkıyor. İçindeki yük boşalıyor. İşte şöyle bu da arabamın arka kısmı, bagajı. İşte şöyle gördüğünüz gibi gemim. Gemim içindeki ev, penceresi, kapısı. İşte bu da gemim için gözetleme kulesi yeri yani.
Ya bu pandemi sürecinde başladın değil mi bu çalışmalara?
Evet, pandemi süreci.
Nereden aklına geldi yani, düşünüyor muydun?
Bazen okuldaki 8. sınıftayken başka işte hoca vermişti. Yani böyle bir şeyler yapın. Ben de işte kendimde böyle bir şeyler yaptım. İşte pandemi sürecinde de vaktimi böyle geçirdim.
Atık malzemeleri değerlendirdin.
Evet. İşte bunlar yüklerim. Bunları şöyle alıyorum. Üçer üçer koyuyorum. Şunu döndüğüm zaman kepçe kalkıyor. Remoma gidiyorum. Şunu da indirdiğim zaman içindekiler boşalıyor remon içine. Sonra tekrardan bunları da döndürdüm mü kepçe iniyor. İşte tekrardan yüklüyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da tamperimi kaldırmak için tamperin kolu. Şöyle koyduğum zaman arkasında da kapıyı açıyorum. İşte böyle bunu da kaldırdığım zaman içindekiler dökülüyor. Geminin yelkeni, içindeki mesela hazine şeyi, Kutusu. İçine bir şeyler koyuyorum. İşte bu da evi. İçinde geminin evi. Bu da buraya çıkmak için gözetleme kulesi. Bu da merdiveni. Buradan böyle kapısı. İşte böyle çıkıyorum. İçine çıkıyoruz yani. Çıkmak için yer. İşte şunu da yaptığımda kapı kapanıyor. İşte böyle.
Gemiyle ilgili neler biliyorsun? Gördün mü sen gemiyi?
Evet, televizyonda görmüştüm bir kere. Modelini yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince yani malzeme buldukça böyle bir şey yaptım. Elimden geldiği kadar. Bizim eskiden böyle bir arabamız vardı. Ona bakarak bir modelini yapmaya çalıştım. Şu arka bagajı, şu tekerlekleri, yani önün camını kağıtta da yaptım. Benzetmek için. İşte böyle de tekerlekler falan dönüyor. Mesela bunları da buraya koyabiliyorum. İşte böyle kapısını da kapatıyorum böyle. İşte bu da benim dayımın arabasının modelini yaptım. Hoşuma gitti diye aynısını yapmaya çalıştım. İşte böyle. Canım sıkıldım, böyle bir şeyler yapıyorum. Dayımın arabasını gördüm, hoşuma gitti diye yaptım. Bu da arka kapısı açılıyor böyle. İçine malzeme falan da koyabiliyorum.
Kaç model dayının arabası?
2000 model.
Gördük.
İşte bu da benim arabam. Kendisi bir arkadaşımın babası Ömer taşımacılık falan vardı. Ondan örnek alarak yaptım. 5. sınıftayım, bir arkadaşımın da böyle bir arabası, kamyonları falan vardı. Ben de örnek alarak yaptım. İşte bu içini falan görebiliyorsunuz. Malzememi falan hep içine koyuyorum. İşte böyle kapısını da kapatıyorum işim bittiği zaman. İşte bu da önü, yanı, ismimi verdim. Berat taşımacılık yaptım. İşte böyle gördüğünüz gibi. Uçağım bu da işte gerçek uçak modellerinden yaptım. Pervanesi, kanatları, işte arkası falan. Bu kabloyu bu düğmeye bastığınız zaman pervanesi dönüyor. İşte böyle yani kablolardan pile getirip yaptım. Pipetlerde kanatının buralarını falan yaptım malzememle. İşte bu kadar yani. Elimden geldiği sürece yaptım. Başka da bir şey yok yani. Sadece bu kadar. Başka bir şey kalmadı ki.
Sonuçtur.
Peki.
Evet.